Değerli arkadaşlar merhaba. Biraz teknik çalışalım. Nereden alınır, nereden satılır sorusuna cevap arayalım. Ülker grafiği açık. Bir örnek olarak bunu açtım. Konumuz Ülker. Daha doğrusu Ülker üzerinde nereden alınır, nerede satılır? Değerli arkadaşlar, aslında başka konular da var. Örneğin sermaye yapısı. Güçlü sermaye yapısına sahip şirketlerde yabancı kaynak kullanım miktarı düşük olan şirketlerde önümüzdeki dönemde eşdeğer şirkete göre karlılık oranı daha fazla olabilir. Çünkü daha az yabancı kaynağa ihtiyacı olur. Daha az faiz öder. Daha rahat yatırım yapar. Yabancı kaynağa fazla bağlı olan şirket ise daha az kar, hatta zarar bile edebilir. Maliyetleri artar. Eşit olan iki işletme arasında sermaye yapısı daha güçlü olan önümüzdeki dönemde daha avantajlı olabilir. Bakın ikinci bir başlık oldu. Bu da ikinci bir bölüm olsun. Şimdi nihayet biz gelelim asıl konuya. Ülker'de örnek olarak bunu yapıyorum. Bugün fiyat düştü. yüz liradan yüz on beş liraya kadar bir yükseliş olmuştu. Bugün fiyat düştü. Ne yapacağız? Nereden alalım? O soruyu kendimize sormamız lazım. Şu yapı içerisinde nereden almalıyız? Bu T L bazında grafik. Benim dikkatimi çeken nokta burada yüz on noktası ve yüz yedi noktası. Şöyle biraz büyüteyim. Bu kağıt yüz on noktasında destek bulabilir. Buradan yukarıya dönebilir ve yüz yedi seviyesine kadar gerileyebilir. yüz yediden yukarıya dönebilir. Burada iki güçlü destek var. Bizim burada nereden alınır sorusunu sormamızın nedeni, fiyat yüz liradan yüz on beş liraya hareket ettikten sonra bugün negatif bir fiyat oluştu. Peki biz nereden alacağız? Tabii sermayenin küçük bir bölümünü kullanmak kaydıyla burada yüz yedi liradan alış yazılabilir. Onu tam olarak şöyle belirleyelim. yüz yedi buçuk diyeyim ona. yüz yedi buçuk. yüz yedi buçuk seviyesine gerilediğinde alım yapacağım diye bizim bugünden karara bağlamamız lazım. yüz yedi buçuk buradan yukarı dönecek. Burada almam lazım. yüz beş buçuğa stop yazılabilir şuraya. Çünkü eğer bu yüz yedi buçuk desteği dayanamayacak olursa, altına inilecek olursa burada yüz liraya kadar bir boşluk var. Bunu göz önüne alınarak burada yüz yedi elli seviyesi alım yeri olarak kararlaştırılabilir. yüz beş buçuğa stop yazmak kaydıyla. Fakat bu bir yatırım tavsiyesi olmayacak. Burada mantık şu. Piyasa gerilerken ben nereden almalıyım? Bunu en tepedeyken belirleyeceksin. Diyelim ki yüz yediden aldın, yüz beş buçuğa düştü, Stop oldun. Aşağı düştüğünde yüz liradan tekrar alabilirsin. Birinci ihtimal bu. Ya da sen stop oldun yüz beş buçuktan, tekrar yukarıya döndü, yüz yedinin üzerine çıktı. Burada yeniden alırsın. Dolayısıyla böyle bir plan ile hareket etmek gerekiyor. Aksi takdirde alamazsın. Piyasa şuraya düştüğünde, hatta şuraya düştüğünde, yüz liraya gerilediğinde psikolojin kaldırmaz. Evet, durum bu değerli arkadaşlar. Şöyle saatlik grafiğe de alayım. Karşıma çıkan manzara bu. Evet, fiyat oldukça hareketli. Şurada bir dip çalışması gerçekleşmiş. Şurada bir tepe çalışması gerçekleşmiş. Bunlara dikkat edelim. Şurada bir kanal hareketi var. Yatay düz giden bir kanal. Kanalın altına iniyor. Tekrar kanala geri dönüyor. Bu da bir al sinyalidir. Evet, demek ki yüz yedi lira seviyesinden alım yapılabilir. Eğer yüz yedi liraya gelmezse, yukarı doğru giderse buralarda ikili tepe yapıp yapmayacağına dair gözlem yapmamız icap eder. Fakat kağıtta şurada bir düşen trend vardı. O düşen trend yukarıya döndü. Evet, buradan yukarıya döndü. Ve şu X noktadaki dirence takıldı. Evet, hisse şöyle geliyor, düzeltme yapıyor. Şöyle geliyor. Şurada bir düzeltme yapıyor. Burada yeni en düşük yapamıyor. Yeni en düşük yapamıyor. Bu hissenin direnci şu seviyede yüz on beş oraya yaklaştığında ve orada takılıyor. Güçlü bir direnç. Eğer burayı kırarsa direnci kırmış olacağından şurayı da kırabilir. yüz yirmiyi de kırabilir. Çünkü burayı kırmak gayet ciddi bir iştir. Ciddi bir başarıdır boğalar için. Bunu görmemiz lazım. Ciddi bir dirence geldik, takıldık. Birçok hissede benzer durumla karşılaşmış olabilirsiniz. Sorumuzu tekrar soralım. Nereden alım yapacağız? yüz yedi lira seviyesinden gerilerse yüz beş buçuğa stop koyacağız. Stop olursak yüz liradan almayı deneyeceğiz. yüz liraya yaklaştığında ya da tekrar yüz yedinin üzerine çıktığında yeniden alacağız. Durum bu. Böyle gözüküyor. Bu ülkeri analiz etmiyorum. Burada sadece bir teoriyi konuşuyorum. Evet, sıkıcı olmamıştır umarım. Aslında aklımda böyle bir video çekmek yoktu. Fakat nereden alırız fikri bu akşam ben de aklıma geldi. Onu bir hisse üzerinde göstermeye çalışayım dedim. Bir deneyeyim dedim. Bir de bu sene sermaye yapısı kuvvetli işletmelerin bir avantaj taşıdığını vurgulamaya çalıştım. Evet, beklediğimden de uzun bir video oldu açıkçası. Değerli arkadaşlar, yeni videolar için beğeni butonunu tıklamayı unutmayınız. Hepinize trade işlemlerinizde yine üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.